Ana karakterin annesinin ölümüyle civardaki bütün dövüş sanatları ustaları toplanmıştı. Ağır siklet dünya şampiyonundan tut tekvando ulusal temsilcine kadar birbirinden ünlü isimler vardı. Fakat bunlar ne ana karakter ne de annesi için gelmişti. Onun babası için oradalardı. Cenazeye adım attığı an bütün oda buz kesti ve ana karakterin kardeşine onunla gelip gelmeyeceğini sordu. Bizimki ona engel olmaya çalıştığında ise suratına uçan bir yumrukla uykusundan uyanmıştı. Gene iş yerinde uyuyakalmıştı. Sürekli gördüğü bu rüya bir anıdan daha fazla bir kabus sayılırdı. Babasının kardeşini kaçırmasının üzerinden yedi yıl geçmiş, bu sürede hayat devam etmişti. Her okul çıkışında yaptığı gibi kardeşinin kayıp posterini asmaya devam ederken beklenmedik bir şey oldu. Kapşonlu bir figür gelip ana karaktere saldırmaya başladı. Bizimki ne kadar iyi idare etse de gözlüklerini kaybedince dövüş bitmişti bile. Kapşonlu figür onu kol kilidine aldığında bir şey fark etti. Kolu çift eklemliydi. Tıpkı ünlü yeraltı dövüşçüsü babası gibi. Onu salıp ona bir teklifi olduğunu söyledi. Onu en güçlü jujutsu dövüşçüsü yapacağını ve dövüş sınıflarına gelmesi gerektiğini. İlk başlarda saçmaladığını söyleyip reddetse de ona kardeşi hakkında bilgi vereceğini duyunca fikri değişti. Şansa bakın ki ana karakterin gittiği okul sıradan bir okul değildi. Tarihinde bir sürü dövüş manyağı yetiştirmiş dört ayrı sınıftan oluşan bir okuldu ve onun en alttan en tepeye kadar çıkması gerekliydi. Kaçırılan kardeşini ararken kafayı sıyıran bir karakteri anlatan bu webtoon ismi Fight Class üç. Böyle ilginç seyirler takipte kalın. Görüşmek üzere.